Benim bal küpüm beni özlemiş mi? Beni özlemiş mi? Oy oy oy, gel bakayım, gel gel. Gel şu kolumun altına gel gel. Sen niye şu dudaklarını büküyorsun? He? Şu dudaklarını sen niye büküyorsun? Aşkım, seyahatte olduğumu biliyorsun ama. Yani her gün tulumbaları gömüyorsun. Su böreklerini gömüyorsun. Kokoreçleri, işkembe çorbasını, her şeyi gömüyorsun. Yani ahududulu kokoreçi gömüyorsun. Sonra geliyorsun bana, sen neredesin? Aşkım bence sen bir büyü yap. Gökten para yağsın. Hı? Ben de kurtulayım, sen de kurtul. Yani ben seyahate gitmeyeyim. Onun yerine her gün seks yapalım. <laughs> Tamam dur, tamam vurma, tamam. Şaka yaptım, tamam. Tamam güzelim ya, geldim artık, buradayım. Bir takım işler üzerindeydim. Zorlu işler. Mafyaya bulaşmadım tabii ki. Business. İş adamıyız ya biz. Senin kocan, senin erkeğin çalışıyor güzelim. Gel bakayım, alt duduş ver bakalım bir tane. Alt duduş. Oh, bir anda tadını doyamadım ya. Birazcık da dil ver bakayım. Ah, bayılıyorum ya. Ver ver koku, ver koku. Oh, böyle bir koku yok ya. Ya şu pembe kokunun var ya. Hastasıyım ya. Ne yapıyorsun yavrum ya? Ne sürüyorsun? Şu delirteceksin beni ya. Var ya bak, yumruklayacağım şimdi her tarafı. Evet güzelim benim. Bana artık ne yemekleri yapmayı düşünüyorsun? Bu arada ben yağlı yemeyeceğim. Ben artık az yemek yiyeceğim. Bak göbe, bak bak bak. Performansım azaldı kızım. Şu göt göbek çıktı yani. Diyet yapıyorum artık. Rejim yapıyorum. Hani kemik kızlar var ya, yağlı mağlı alttan böyle gömer gömer, sonradan da diyetteyiz be canım. Diyetteyiz. Ah, ah, nah. Ah bak buraya diyet. <laughs> Aynı o hesap işte bizimki de.
Güzelim, şaka bir yana yemeklere dikkat edeceğiz. Spora başlayacağız. Ondan sonra bak bak bak. Şu an zaten atom bombası gibiyim. Şokellalı dürümüm. Bir de ondan sonra tam bir zirve olacağım. Beni var ya kimse tutamayacak. Ondan sonra var ya, ondan sonra tam bir tehlike olacağım. Evet güzelim benim. Şimdi sen anlat bakalım birazcık. Ben yokken neler yaptın? Sen anlat bakalım. Erkeğini anlat bakalım. Aşkım şu oje çok iyi ya. Oo, şu ojenin rengi var ya. Ne bu, pudra pembesi mi? <laughs> Sen de pudralısın ama. Ojeyle sen uyumlu mu yaptın bakayım? Gel şuraya gel gel gel. Seni şöyle var ya, çocuk gibi sevmeye bayılıyorum ya. Sen de bayılmadığım hiçbir şey yok ki benim. Sen de var ya, sen de her şeye bayılıyorum. Oh. Gel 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 gel, bir alt tutuş alt tutuş. Hmm. Hmm. Aşkım bak, bundan sonra pazartesi günleri hmm, mavi oje olsun. Salı günleri kırmızı. Çarşamba, perşembe, cuma da hadi üç gün pembiş. Geri kalan günler yeşil, turuncu falan ayarla bir şeyler. Şöyle bir renk skalası yapalım. <laughs> Çok sık değiştiriyorsun güzelim ya. Biraz böyle sabit renkler olsun. Mesela altı ay boyunca hep kırmızı olsun. Olmaz mı? <laughs> Bak mesela, bak bana. Yıllardır aynı saç rengindeyim. Saçlarımı boyatmamışımdır. Bak kol kıllarım aynı. Her şey aynı renk. Bendeki kıllar aynı renk yavrum. Sende niye sürekli renk değişimi var? Hı? Sende niye sürekli bir renk değişimi var? Üzümlü ekmeğim benim. Ben seni hep aynı renk görmek istiyorum artık. Bu konuda anlaşabilir miyiz? He, gel. Kurban pazarlığı gibi anlaşmaya girelim. <laughs> Gel birazcık seveyim seni, gel gel. Hatta atla bakayım omzuma. Sever misin omzuma atlamayı? He? Şşş, sana diyorum. Omzuma atlayıp seni götürmemi ister misin? He? Seni bir güzel götüreyim. Sonra bir güzel altından üstünden. Hmm. Serçe parmağını öpmek istiyorum ya. Vallahi billahi ya.
Çok farklı fanteziler yapmak istiyorum seninle. Bak seninle aşk yaşamak istiyorum. Sevişmek istiyorum. Hmm, şarkı söylemek istiyorum. Ama şarkıyı nasıl söyleyeceğiz biliyor musun? Bak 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 aşkım. Seyahatteyken hep bunu düşündüm. Yazdı ya o zaman sıcak havalar ama şimdiden başladı artık. Yağmur. Yağmur da böyle of. Yağmurlu havada çıkacağız sokağa. Sokakta ıslanarak şarkı söyleyeceğiz. Olur mu? Olur mu? Hadi be olur de. Hadi olur de. Bence var ya süper bir hayal ya. Ben tam olarak bunu istiyorum. Böyle külotumuza kadar ıslanacağız. Ondan sonra efsane. Bu gece gel benim ol diyemem. <laughs> Sonra öyle yardıracağız. Arada bir koşalım. Arada bir el ele tutuşup böyle öpüşelim yağmur altında. Klişe değil be güzelim be. Bu hayatın tadı, romantizmin tadı bunlarla çıkar ya. Hep seks, hep seks. Nereye kadar? Bunu yapacağız bak, daha neler neler var aklımda benim. Uf, avokadolu tostum ya. Gel buraya. Daha benden fanteziler var. Hep bunu düşündüm sen yokken ya. Vallahi çok özlemişim seni ya. Gel bakayım gel. Gel şu koynuma yat bakayım. Oy oy. Şu saçlarınla oynayayım. Gel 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 yat bakalım. Gel. Oy. Bir güzel oynayayım seninle. Şunlarla da oynayayım. Şu çiçeklerle de. Şunlarla oynayayım mı? Şunlarla da oynayayım mı? Tik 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 tik. Sen utandın mı? Sen utandın mı bakayım? Doğru söyle. Uy aşkım benim. Sana çok bayılıyorum ya. Vallahi bebeğim. Seni var ya çok seviyorum. Çok çok. Seni her şeyden çok seviyorum. Sana bayılıyorum. Sen benim öbür yarımsın. Canımsın benim. O yüzden senden asla vazgeçmem. Ne üç, ne beş, ne on, ne otuz, ne elli. Bir ömür boyu vazgeçmem senden. Çünkü sen bir prensessin. Sen prensessin. Sen prensessin. Sen benim her şeyimsin.
O yüzden öyle kolay kolay senden vazgeçebileceğimi mi sandın? Hayır. Öyle bir ihtimal yok. Vazgeçmem bebeğim. Sen benim her şeyimsin. Sana aşığım. Sana tapıyorum bir tanem benim. Her şeyim. Aşkım benim. Oy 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 oy. Gel bakayım. Ya şu kokunu var ya, bir alıyorum. Ondan sonra üç gün kendime gelemiyorum ya. Bu ne? Eroin mi var kokunda? Ne var anlamadım ya. Değişik değişik anasını satayım ya. Hmm, iyi geceler bebeğim. Hmm, iyi geceler minik kuşum. Hmm, iyi geceler tatlışım. Hmm, hmm, hmm.